Ne haber işte, Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün kedi olduk ve bugün kedi olup kaçma oyunundayız arkadaşlar. Kapılar var, kapıları açacağız, yemleri toplayacağız ve kedi olup kötü adamdan kaçmaya çalışacağız. Bugün miyav olduk diyebilirim. Enteresan bir oyundayız Provan'la birlikte. Azıcık da zor bir oyun arkadaşlar. Provanda dostum bir miyav olmadığımız kalmıştı. Aynen, şimdi oyuna join oluyoruz. Size anlatalım. Arkadaşlar haritaya girdik. Allah, adam burada. Dostum ne yapacağız? Allah'ım adam geliyor. Arkadaşlar haritaya girdiğinizde böyle kiti tarzında şifreler falan çözüyorsunuz. Kapılar açmaya çalışıyorsunuz galiba, bilmiyorum. Ve böyle yem topluyorsunuz. Panda yakalandı. Çok uzun sürdü gerçekten. Dostum zor mu? Azıcık zor vallahi geliyor. Allah geliyor, kaç. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Mutfağa girdim. Hayda. Yakalandım. Arkadaşlar oyun çok zormuş. Kaçınması imkansızmış. Ama biz imkansızı başarmak için geldik. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. E, yakalananlar burada bekliyor. Ne yapıyorsun abi, yakalandık. Dostum adam gaza gelmiş. Yakalandık, üstümüze ok atıyor. Allah'ım herkesi yakalıyor. Bütün kediler yakalanıyor. Böyle değişik bir oyun. Bakalım beğeneceğiz mi? Hep birlikte bir görelim bakalım. Arkadaşlar üç dakika var. Aa bitti. Round over. Abi herkes yakaladı. Evet, burada bir haritası var. Bu haritada da böyle arkadaşlar kediler de alabiliyorsunuz. Yani farklı kediler de olabiliyorsunuz. Böyle yumurta falan açıyoruz. Miyavlar burada, miyavlar. Panda bile var. Dostum ben neredeyim? Tepedesin pet olarak. <laughs> Başlıyoruz. Tamam, diğer oyunlar gibi player mı bot mu, player'ı seçiyorum. Bakalım kim çıkacak. Hayda. Arkadaşlar benim. <laughs> Ero Papi, Ero Papi yandınız. Evet, elimizde bir tane yakalama şeyi var arkadaşlar. Onu vurunca kedileri yakalayacağız. Miyavları yakalama zamanı. Dostum dikkat et, miyavlar seni tırmalamasın. <laughs> Göreceğiz probanını. altı dakikanız var. Bunlar yem gibi bir şey topluyor arkadaşlar. Allah. Kafayı çarptım, uçtum. Bir tane kediyi yakaladım. Arkadaşınızı yakaladım. Dostum onu kurtarmaya geleceğiz. Ya kimi kurtarıyorsun sen ya? Ne anlatıyorsun ya? Gel bakayım buraya. Abi bir tane daha yakaladım. Çok kısa sürecek, yüzde yüz eminim. Bunlar benden kaçamaz. Gel bakalım miyavcık. Boynuna kolye takmış pembe. Dostum nasıl? Bilmem. Böyle nereden aldı bunu? Bu nereye gitti ne abi? O ışınlama yerleri falan var haritada. Miyav bak uğraştırıyorsun beni. Beni iyi uğraştırıyorsun. Nereye gitti bu? <laughs> İyi kaçıyor he. Bakın soldan topluyorlar arkadaşlar. Mor, mor renkli, pembe renkli yemleri topluyorlar. kırk sekiz olunca kaçacaklar galiba. Seni de yakalayacak kardeş. kırk sekize çok az kaldı. Yakalamam lazım. Yakaladım. Dostum ya. Panda yakaladım. Hepsini yakaladım. Son iki kedi kaldı. Abi ben de var ya çok gaza gelerek oynuyorum ya. Aa hepsini yakaladım. <laughs> Oyun bitti arkadaşlar.
Kovalayan kişi herkesi yakaladı ve kediler kaçamadı. Soldaki yemler kırk sekiz olduğunda mı çıkacaktık? Dostum ben anlamadım ki dostum değişik. Dur bakacağım. Şimdi oynayınca bakacağız arkadaşlar. Bu sefer en iyi oynayışımı yapacağım ve yakalanmamaya çalışacağım. Hadi bakalım, umarım iyi olur. Arkadaşlar şimdi panda kovalayan. Hızlı bir şekilde bütün yerlerimi topla. Bak soldan kırk sekiz olunca kaçacağız galiba arkadaşlar. Vay zıp zıplar falan var. Vay çatının tepesine çıkacağız. Allah Allah, kedi kedi <laughs> çalıldı. Aa çıkılmıyor ama aşağı düşüyorum. Dostum neredesin? Çılgın panda geliyor, kaç. Şimdi güzel bir şekilde oynayıp hepsini toplayalım. Oo, çalıların arasında saklanabilirim arkadaşlar. Güzel plan. Panda geldiğinde direkt oraya gidelim. Bak bunları toplayarak kırk sekiz yapacağız ve kaçacağız işte, bu kadar basit. beş dakika var. Dostum yakalayacağım sizi. Sen bizi yakalayana kadar oo, topladım bile hepsini. Çok merak ediyorum nasıl kaçacağız. Kanka bir tek ben topluyorum. Arkamdan öyle geliyorsun kanka. Takip etme. Allah ne oluyor? Sizi kurtaracağım arkadaşlar. Sizi kurtaracağım. Sizi buradan çıkaracağım. Dostum kimi çıkarıyorsun sen? Buradaki kedi arkadaşlarımı kurtaracağım. Bırak onları. Bırak onları kötü adam. Dostum bir gelsen bir görsem seni. Bir yakalasam. <laughs> Beni bulamıyor arkadaşlar. Anne. Anne gelme. <laughs> Ya Allah. Anne çalıların arasına. Kaç. Oo. Kalk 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 kalk. Kaç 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 kaç. Aha geliyor. Dostum elimden kaçamazsın. Gelme panda. Hayır. Aa kaçtı. Son bir tane kaldı arkadaşlar. <laughs> Beni yakalamaya çalışıyor. Abi direkt bana odaklanmışsın ya. Bir tek ben kalmışım. Dostum var ya fena bir sesine. Yarım ve coşar. Ya arkadaş. Ay kırk sekiz. Ne oldu? Bütün kediler serbest kaldı diyor. Ay pandan yakaladı, bütün kediler serbest kaldı. Şimdi ikinci aşamaya geçtik. Şimdi bir tane daha kırk sekiz tane toplayacağız. Sonra kaçacakmışız. Yok artık ya. Çok zor. iki dakika var. Bütün kedileri serbest kaldı arkadaşlar. Hepsini kurtardım ben ama kırk sekiz tane daha toplayınca kaçacağız. Aa bak gene yakalandılar ama. O oyun zormuş. Ya bir de düşmese bu nasıl kedi ya? Abi kedilerin dengesinin iyi olması lazım. Bu kedi çılgın kedi, bir türlü dengede duramam. Geliyor vallahi geliyor. Anne. <laughs> Boşa uğraşıyorsun. Dostum göreceğiz şimdi. Gel boşa uğraşıyorsun. Oradan geçemeyeceksin zaten. Sen oradan girince ben buradan gideceğim yani.
Arkadaşlar bana çıldırttım. on saniye kaldı. Kaçamadık. Toplayamadık. on sekiz tane toplayabildik. Ay çılgın oyunmuş. Dostum beğendim. Oyun beğendim ben de, güzel. Ama çok zor. Bayağı zor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere kovalayan kişi panda kazandı. Yani ben hayatta olmama rağmen yine kazanamadım arkadaşlar. Şimdiki bölümde yapmaya çalışacağım ama diyeyim bayağı bayağı zor yani. Bölümde bunu yapmak zor. Bilmiyorum ama. Arkadaşlar yeni bölümdeyiz. Okuldayız. Bu sefer takipçilerimden biri Mustafa Ali. Mustafa Ali direkt beni gördüğü anda zaten hemen peşime düşecek ki geliyor. Arkadan geliyor. Geliyor, geliyor. Şimdi panda yerdeki yemleri topla, sonra bir kere daha toplayacağız ama bayağı zor. Dostum nasıl yapalım dostum? Daha ikini yapamıyoruz. Ya ne yapıyorsunuz burada siz ya? Geliyor adam arkadan. Burada böyle duruyorlar ya. Abi yem toplamanız lazım. Dostum ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Ne yapıyorsunuz öyle duruyorsunuz? Bütün yemleri ben topluyorum. Yani bütün iş bende. Şu adamın çocuk da geliyor da beni, beni takip ediyor. Yem toplamıyor ki. Bir kişi yakalanmış. Onu şimdi kurtaracağız hemen. kırk sekiz olduğunda serbest kalacak. Nam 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 <laughs> arkadaşlar. Güzel oyun ha. Tırsıyorum bir anda karşıma çıkacak diye korkuyorum. Aga şunları toplasana aga, arkanda hiç toplamıyor. Ne oldu bana? Aa zehirlendin diyor. Dostum ben yakalandım. Ben de zehirlendim. Oh kurtuldum. Vay. kırk bir. Kurtaracağım şimdi. Hepiniz serbest kalacaksınız, bekleyin. Geliyor mu? Bir yerde sesi duydum. Neredesiniz? Aha adam burada. <laughs> Geliyor. Oradan geçemez de o. Okulun kantinde. Aa bak bir kere daha zehirlendim. Aşama aşama demek ki bizi yavaşlatıyor ya. Ama dakika çok az arkadaşlar. dört dakika kaldı. Daha ilk aşamayı tamamlayamadım. kırk sekiz çıkın. Dostum Allah razı olsun. Eyvallah eyvallah. Yani hep ben kurtarıyorum sizi de. üç dakika var, kırk tane toplayacağız. Hadi bütün millet toplasın. Herkes toplasa olur. Bak burada zehir var arkadaşlar. Herkes toplasa olacak ama bir tek ben topluyorum. Bu sefer yemler silinerek böyle bir gidiyor bir geliyor arkadaşlar. Acayip. <gasps> Ne yaptı bu? Işıkları söndürdü. Ne yaptı bu? Dostum zaten oyun zordu dostum. Şimdi yandık. Vallahi billahi bu nedir abi? Anne hiçbir şey göremiyorum şu an. Bir dakika boyunca böyle kaldık arkadaşlar. Spor salonu. Geldi. Aa burada burada burada. Abi yakalandım. Oo, o zaman aydınlık o görüyor, biz göremiyoruz. Dostum sen yakalandıysan geçmiş olsun. İki kişi kaldı. Ben gittim arkadaşlar. Yapamadım. Oyun zormuş harbiden.
Bakın ana yere geri döndüm. Oyunun ana menüsüne. Lobiye geldim. Abi lobide bile ışıklar yanmıyor mu? Ne yaptı bu? Dostum bu ne yaptı? Şalterleri mi attırdı? Elektrikleri kesmiş bu. Hadi panda gururumuzsun. Hadi yaparsın panda. <laughs> Hiç inanmıyorum da. Bir panda kaldı. Koş koş. <laughs> Bir dakika var arkadaşlar daha. Bir sürü yem toplayacaksın daha, öyle boş boş geziyorsun. Dostum ne yapalım? Toplayamıyorsun ki, yemleri de toplayamıyorsun ki. Zıplayacaksın üstüne. Hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar işte, panda da yapamıyor. Şu an görünümde bir kişi var, o da panda. Wow, demek ki böyle ışık söndürme olayları falan var arkadaşlar. Özel güçleri var kovalayanın. Bunu ilk defa gördüm. <laughs> Güzelmiş. Oyunu beğenirseniz arkadaşlar bir bölüm daha çekmeye çalışacağız. Bu arada onu söyleyelim. Bayağı haritalar falan var. O bölümde de bu oyunun yani kaçışını yaparız yani. İlk bölümden şimdi oyunu tanıdık ama azıcık zormuş. Dostum bir dahakine yaparız. Bir dahakine yaparız, bana da öyle geliyor. Takım çalışması lazım. beş saniye kaldı arkadaşlar. Öyle boş boş gezdi, hiçbir şey toplamadı. Bitti. Dostum zor. Bitti arkadaşlar. Kovalayan kişi kazandı. Oyun böyleydi. Mustafa Ali gerçekten iyi oynadı ama helal olsun. Ben oyunu beğendim, güzel. Arkadaşlar umarım siz de beğenmişsinizdir. Bugün farklı bir oyun oynadık ve kaçmaya çalıştık ama kediler maalesef kaçamadılar ve kovalayanlar her zaman kazandı. Ama olsun, yine de eğlenceliydi. Bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve hoşçakalın. Bay bay.